Şimdi bu da biraz klasik bir soru ama görmek lazım bu tip soruları. Kökün içinde ne var? 36 neyin karesi? 6'nın karesi. Bu neyin karesi? 5'in. Yani 6 bölü 5'in karesi. Eksi 48 bölü 45 kalsın. Bir şeyin karesi değil bunlar. Artı 16 neyin karesi? 4'ün. 81 neyin? 9'un. Bu da 4 bölü 9'un karesi. Şimdi içeride A eksi B'nin karesi gibi bir şey olabilir mi? Şöyle bir formül var. Önce bunu öğrenmen gerekiyordu. Bu da özdeşlikler konusunda. Bu A kare eksi 2AB artı B kareye eşit. Şimdi burada A yerine 6 bölü 5 geldi. B yerine 4 bölü 9 geldi. Burada eksi var. Şurası da 2 çarpı 6 bölü 5 çarpı 4 bölü 9 oluyor mu? Ona bakalım. Bu da 6 kere 4 24, 2 kere daha 48 bölü 45 oldu. Demek ki bu formül bu formüle uyuyormuş. O zaman bu neye eşit oldu? A eksi B'nin karesine. A yerine 6 bölü 5 gelmişti. Eksi B yerine de 4 bölü 9 geldi. Bunun karesiymiş bu. Bunu 9 ile, bunu da 5 ile çarpalım. 6 kere 9 54. Eksi 4 kere 5 20 bölü 45. Bunun karesi. Bu da 54'ten 20 çıktı. 34 bölü 45'in karesi. Ama tabii bunlar kökün içindeydi bir de. Bu kareler götürecek birbirini. Cevap 34 bölü 35 olacak. Bu da böyle klasik bir soru. Şu ilk bulduğun şey mesela 6 bölü 5'in karesi. Bunu bulacaksın. İkincisi de 4 bölü 9'un karesi.
O zaman zaten bu soru bu formülün sorusudur. Bu içerideki şey de şu şartı sağlamak zorunda. 2 çarpı A çarpı B'yi sağlamak zorunda. Buradan aslında bu hani ezberlenecek bir soru. Hep bu böyle çıkar. Şu ortasını böyle olacak şekilde veriyor. Bu içerisi aslında A eksi B'nin karesi. Yani 6 bölü 5 eksi 4 bölü 9'un karesi. Bu karelerde böyle birbirini götürüp sadece içeride 6 bölü 5 eksi 4 bölü 9. Yani şurada bulduğun şeylerin birbirinden farkını bulmak da yetiyor soruyu çözmek için. Buna bakalım. Kök içinde 108 bölü 100 çarpı 18 bölü 100 bölü kökün içinde 6 bölü 4 tane 0 olduğu için burada buraya da 4 tane 0 koydum. Şimdi bu nasıl bir şey? Aşağısı da yukarısı yine 108 çarpı 18. Aşağısı 1, 2, 3, 4. Bu da kök içinde 6 bölü 1, 2, 3, 4. Bunu nasıl yapabilirim? Şöyle. Kök içinde 108 çarpı 18 bölü 1, 2, 3, 4. Bu büyük bölüsü. 6 bölü 1, 2, 3, 4. Böyle bölme işlemini kök içine alabilirim. Burada da ne yapıyorduk? Bununla bunu, bununla bunu çarpıyorduk. Yani 108 çarpı 18 çarpı 10.000 bölü, bununla da bunu çarpacağım. 6 çarpı 1, 2, 3, 4. 10.000. Burada 10.000'ler birbirini götürür. 6'yı da 18'de sadeleştirelim. 3. Ne kaldı? Kök içinde 108 çarpı 3. Şimdi 108'i de çarpanlarını ayırayım. 2'ye böleyim 54. 2'ye böleyim 27. 3'e böl 9. 3'e böl 3. Bir daha 3'e böl 1. Neymiş 108? 2'nin karesi çarpı 3'ün kübü. Bir de burada bir 3 daha var. Buradan ne oldu? 2'nin kübü çarpı 3 üzeri 4. Pardon, 2'nin karesi çarpı 3 üzeri 4. Şuna şurada bakayım.
Kök içinde 2'nin karesi çarpı 3 üzeri 4. Bu kaç diye çıkar, bunu bulmam lazım. Bunu bir kareli bir şeye çevireyim. 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 3'ün karesi bu. Yani 2'nin karesi çarpı 9'un karesi. Bu da 2 kere 9'dan 18'in karesi. Buradan böyle kareler gidecek, 18 kalır cevap. Ya da direkt şey yapabilirdik. 108 ile 3'ü çarp. 8 kere 3 24. Elde var 2. 324. 324 neyin karesi diye düşünmen lazım. Karekök 324. Bu da 18'in karesi ama bunu ezbere bilmeyeceğin için böyle yaptım ben. Buna bakalım. Kökün içinde 175 artı 20 artı 5'ten 25. Kök 200 bölü kökün içinde a kare eksi b kare neydi? A eksi b çarpı a artı b'ydi. Bu da 13 eksi 12 çarpı 13 artı 12. Şurası zaten 1. 1 çarpı 13 artı 12 de 25. Yani kök 25. Kök 200 bölü kök 25. Bu da kökün içinde 200 bölü 25. 5'e böl 5, 5'e böl 40. Bir daha 5'e bölelim 8. Bu da kök 8'miş. Kök 8 nedir? 2'nin karesi çarpı 2. 2 kök 2. Şimdi buna bakalım. Kökün içinde 5 bölü 4 çarpı kökün içinde <clears throat> 9 ve 25. Bunu 25 ile bunu da 9 ile çarpalım. 25 eksi 9 bölü 25 çarpı 9 da 225. Bu kökün içinde. Bu nasıl çıkar? 25'ten 9 çıktı. 16 bölü 225 kökün içinde. Şunu buldum. Rasyonel sayı gibi yaptım. Bu neymiş? 16 bölü 225. Şimdi kökün içinde 5 bölü 4. Şunu kökten nasıl çıkarırım? Kök 16 bölü 225'i. 16 neyin karesi? 4'ün karesi. 225 neyin karesi? 15'in karesi. Demek ki kareler gidecek. 4 bölü 15 diye çıkacak bu kökün içinden. Çarpı 4 bölü 15.
Burada bir rasyonel çarpım var. 4 ile 4 birbirini götürdü. 5'e bölelim. Burası da 3, burası da 1. Yukarıda 1 kaldı sadece kökün içinde. Aşağıda da 3 kaldı. Kök 1 bölü 3. Kök 1 bölü 3 nedir? 1 1'in karesi. Bu 1 diye çıkar dışarı. Bu kök 3 diye kalır. 1 bölü kök 3. Kök 36 6 idi. 2 6 daha 8. Şurada ne oldu? Kök içinde 8, burada 3. Şuradayım daha. Bu da 8 nedir? 2 üzeri 3'tür. Bu da 3. Burada 3, burada 3 var. Bunlar birbirini götürür. Bu 2 diye çıkar. Sonra burada 18 vardı. Şuraya da 2 buldum. Eksi var. Eksi 2. Burada 4. Bu da kök içinde 16. Burada 4. Yine bunu da 2 üzeri 4 diye yazarım. Burada 4 var. Bu sefer de 4'ler gider. Cevap 2 olur. Buna bakalım. Böyle paydalarda bir köklü bir normal sayı gördüğünde bunu eşleniğiyle çarpıyorsun. Eşlenik de şu demek. Ortadaki işareti eksi ise artı yapıyorsun. Artıysa da eksi yapıyorsun. Buradan bir kere kök 5 artı 3 kök 5 artı 3'tür. Bölü. Bu da böyle yapılıyor. Köklü sayıyı köklü sayıyla çarpıyorsun. Kök 5 çarpı kök 5 5. 3 ile de eksi 3'ü çarpıyorsun. Eksi 9. Bu bunun paydası oluyor. Eksi. Yukarısı kök 5 eksi kök 3. 1 ile çarptık. Aşağısı da kök 5 kere kök 5 5. Eksi. Eksi 3 çarpı 3 9. 5'ten 9 çıktı. Burası eksi 4. Paydalar eksi 4'müş yani. Yani kök 5 artı kök 3 bölü eksisi burada olsun 4. Eksi burada da bir eksi var. Bununki de artı oldu. Aşağısı 4, yukarısı kök 5 eksi kök 3. Paydalar aynı 4. Şu eksiyi şuna dağıtacağız. Yani burası eksi kök 5 eksi kök 3 olacak. Bunları da artı toplayacağız. Artı kök 5 eksi kök 3. Buradan eksi kök 5 ile artı kök 5 birbirini götürür. Eksi 2 kök 3, 1 kök 3, 1 kök 3 daha 2 kök 3. Eksi 2 kök 3 bölü 4. Bu da 2 ile 4'ü sadeleştirirsek 2. Eksi kök 3 bölü 2.
Şurayı yanlış yazmışım ya. Kök 5 eksi 3 olacaktı. Şurada kök yokmuş. Bir dakika ya, yanlış yaptım. Şunu yapayım. Kök 5 artı 3 bölü aşağısını eksi 4 bulmuştuk. Eksi kök 5 eksi 3 aşağısı yine eksi 4'tü. Aşağısı eksi 4 kalsın. Yukarısını toplayalım. Kök 5 artı 3 eksi kök 5 eksi 3. Eksi kök 5 artı 3. Şuradaki eksiyi de ikisine dağıttık. Kök 5 eksi kök 5 oldu. Bu da artı 3 oldu. Buradan kök 5'ler birbirini götürdü. 3, 3 daha 6 bölü eksi 4. Yani eksi 3 bölü 2. Şurada geçirirken şu 3'lere kök koymuşum yanlışlıkla. Bunlar kök olmayacağı için. Yani şurası da eksi 6 bölü 4 oluyordu. Eksi 3 bölü 2.